Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bu egzersiz programımızda e, biceps ve e, triceps, yani ön ve e, arka kol kaslarımızı çalışacağız. E, kendi vücut ağırlığımızı ve evdeki e, herkesin evinde bulunan e, malzemelerden oluşan ekipmanlarla yapacağız. Haydi başlayalım. Kısa bir esneme yapalım. Her egzersiz öncesinde mutlaka kısa bir stretching, yani esnetmemizi yapalım. Açma germemizi. Evet. Evet. Şimdi elmas şınavla başlayacağız. Özellikle elmas şınavda ellerimizi yakın tutacağız. Mümkün olduğunda dirseklerimiz kapalı, yani vücuttan çok uzaklaştırmayacağız ve elimizle elmas çiziyormuş gibi yere koyacağız. Ve bunun iki aşaması var. İlkinde kolay olanı gösterelim, yani hafif olanı. Ellerimi yakın bir şekilde elması çiziyormuş gibi yaptıktan sonra dizlerimin üzerine çöküyorum ve nefes vererek kalkıyorum. Bunu kendi vücut ağırlığımı kullanarak. Hazır mıyız? on tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bu şekilde üç set e, ya da dört set on tekrardan yapabiliriz. Bu e, hafifletilmiş versiyonu. Şimdi biraz daha zor bir versiyonunu yapacağız. Yani üst kademesini yapacağız. Bu arada bütün şınav pozisyonlarında yapılan bütün şınavlar arka kolu çalıştırıyor. Bu bilgiyi de edinmiş olalım. Şimdi biraz daha zorlaştıracağım hareketi. Yine aynı ellerim birbirine yakın ve elmas gösteriyormuşum gibi. Ayaklarım bitişik. Evet. Ve bu şekilde on tane yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Az önceki hafif versiyonu ve bu da zor versiyonu. Arka kolumu kendi vücut ağırlığımla çalışmış olacağım. Daha sonra koltuktan ya da sandalye, sehpa vesaire herhangi bir e, evde bulunan e, eşyadan faydalanarak yine bir arka kol hareketi yapacağız, çalışacağız. Şimdi daha sonra dirseklerimi çok açmadan koltukta yapayım ilkini. Evet, öne doğru geliyorum ve iki, on tekrar yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bu hareketi yine aynı şekilde üç tekrar yaparak arka kolumu çalıştırabilirim. Ee, bu şekilde e, farklı pozisyonlarda arka kolumu iki e, ya da üç, dört yaş ve e, kendi vücut ağırlığınızı kullanacağınız için kilo etkeni önemli. Bu şekilde üç, üç, on, üç, on beş yapabilirsiniz. Daha sonra ön kol çalışacağız ve ön kolda da evdeki ekipmanlardan faydalanıp e, antrenmanımızı devam ettireceğiz. Evet. Buradaki ekipmanım da çanta. Evde mutlaka vardır. Herkesin evinde bir çanta e, mutlaka bulunur. Çanta ve havludan faydalanmış olacağım. Şimdi çantamızın tutma yerinden havluyu ince bir şekilde e, kavrayarak geçiriyorum ve her iki başından tutuyorum havlunun. Çantanın ağırlığını içine koyacağınız malzemelerle ayarlayabilirsiniz. Hafif veya da ağırlaştırabilirsiniz. Daha sonra dik bir şekilde duruyorum. Havludan tutuyorum ve bu şekilde ön kolu çalışıyorum. Beraber yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet ve dinleniyorum. Bu harekette de biceps, yani ön kolumu çalışmış olacağım. Ve bu yapacağım hareketlerle e, dumbbell olmadan ön ve arka kolumu çalıştırmış olacağım. Bir tekrar daha yapalım ön kolu, bisepsi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, gördüğünüz gibi evdeki eşyalardan e, antrenman ekipmanı oluşturup ön ve arka kol kaslarımı çalıştırmış oldum. Bu şekilde düzenli bir şekilde yapabilirsiniz ve e, güçlü kollara sahip olabilirsiniz dumbbell olmadan. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın ve sporla kalın.